Her şey yoluna girecek Duryodhan.
Tanrı'nın izniyle mi? Yoksa senin oyunların mı dayı?
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Hatırlıyor musun? Ben sana ne demiştim dayı? Ah! Ben buraya gelmeden önce sana ne demiştim dayı?
Sen ne yapıyorsun?
Ha?
Dayını mı öldüreceksin?
Sen benim kızıma ne yaptığını sanıyorsun ha? Sana demiştim ki dayı, o benim, benim kızım. Sakın onu oyunlarına alet edeyim deme demiştim. Hatırlıyor musun? Sana dedim ki o Duryodhan'ın kızı dayı. Senin satranç oyunundaki bir piyon falan değil. Hatırlıyor musun? Bana ihanet ettin sen. Şimdi kabul et. Gerçeği kabul et. Sen hiçbir zaman Lakshmana'nın Uttar'la evlenmesini istemedin değil mi? Kabul et. Lakshmana'yı buraya getirmenin tek nedeni onu Samp'la evlendirmenin bir yolunu bulmaktı.
Evet. Bütün bunlar benim benim planımdı, evet.
Ama neden? Senin dışında hiç kimse Vasudev'den nefret ettiğimi bilmiyor. Ama buna rağmen, buna rağmen benim kızımı o savaş meydanından kaçan alçağın oğluyla evlendirmek için plan yaptın. Ha?
Senin iyiliğin için yaptım. Hastinapur'un istikbali için yaptım. Ne yaptıysam kızın Lakshmana'nın mutluluğu için yaptım.
Hayır. Ah!
Ah, yeter.
Kalbim çok, çok kırıldı Duryodhan. Ben yeğenim için, senin için, senin için krallığımı bıraktım. Halkımı bıraktım. Her şeyi bıraktım. Ve senin, ve senin yanına geldim. Seni öz evladım gibi gördüm. Kendi evlatlarımı bile unuttum. Ve şimdi, şimdi sen beni öldürecek misin? Hayır Duryodhan. Ben, ben bütün bunları gireceğin savaşı kaybet, kaybetmemen için yaptım.
Nasıl? Lakshmana'yı evlendirip mi dayı? Onu Samb'la evlendirecek miyim? Yani ben bunu yaparak Pandavaları savaşmadan kazanabilecek miyim?
Hayır. Ama Pandavaları yenmek için önümüze engeller çıkar. Bir sürü engel çıkacak. Sen, sen bunu ne zaman anlayacaksın? Eğer, eğer bunu ben yapmasaydım başkası yapacaktı. Lakshmana yine Samp'la evlenecekti. Çünkü Samp onu seviyor. Şimdi bu evlilik sayesinde kızımız Lakshmana hayatı boyunca mesut olacaksa, sen de harbi kazanacaksan, o zaman ne var bunda? Yeğenim ve torunumun hayatı bu evlilikle kurtulacaksa o zaman niye olmasın?
Sen de gördün değil mi? Vasudev bizi desteklemiyorsa Pandava'yı da desteklemeyecek. Artık ne Balram'dan ne şu savaşçı Yadav'dan korkmaya gerek yok. Dvarka'nın senası Narayani'den de. Duryodhan. Eğer Hastinapur'un savaştaki başarısı kesinleştiyse, işte bu evlilik sayesinde.
Gördün mü Kana? Kader kendi kendine değişiyor. Bir süre önce birlikte bir oyun oynuyorduk. Ve şimdi yeğenimin düğününe tanık oluyorum ben. Bu arada bütün bu olayların arasında unuttum. Oyunumuz hala tamamlanmadı. Böbürlenmek istemem ama ben kazanmak üzereydim. Ama çabalarsan sen de kazanabilirsin.
Özür dilerim abi. Ama ben bu oyunu tamamlayamayacağım.
Neden? Ne oldu?
Çünkü savaş meydanları gibi abimle zaman geçirmek de çok zor. Ve insan zor oyunları oynamamalı. Bunu bana sen emretmiştin değil mi abi?
Özür dilerim ama ne yapabilirim ki? Kızı baba evine veda eden her baba kızının arkasından gözyaşı döker. Ama benim gözyaşı dökmemin tek nedeni, tek nedeni düşmanımın önünde eğilmek zorunda kalmam. Başka bir şey değil. Bu zafer için çok büyük, çok büyük bir bedel ödüyorum. <laughs> Çok büyük dayı.
Bak bu dünyada bedelini ödemeden hiçbir şeye sahip olamayız Duryodhan. Yaşamak bedel ödemektir. Yemeğin bir bedeli vardır. Zaferin ve mağlubiyetin de bir bedeli olur Duryodhan, unutma. Şimdi Bu savaş artık sadece bir savaş değil. Bunu sakın unutma. Bu artık adak. Büyük bir adak. O yüzden bir sürü kurban gerekecek Duryodhan. Bırak Pandavalar yenilmenin bedelini ödesinler. Onlara bedel ödeteceğiz.
Kana! Seni isteğin dışında durdurmakla beni suçluyorsun demek he?
Hayır abi. Ben seni hiçbir şeyle suçlamıyorum.
Suçlamıyor musun? O yüzden mi bu savaşı tamamlanmamış bir oyunla bağdaştırıyorsun?
Hayır abi. Ben sadece on üç yıl önceki bir oyunun sonucundan bahsediyorum. on üç yıl önce Hastinapur'da başlamış bir oyundan.
Ben senin sözlerinin anlamını çok iyi biliyorum Kana.
O zaman sözlerim ne anlama geliyor?
Kuru kastında başlamak üzere olan savaşa katılmak istediğin anlamına geliyor. Ama şunu unutma Kana. Bu savaşta aynı aileden iki taraf olacak. Pandava'yı sevdiğini ve Drupadi'nin arkadaşın olduğunu biliyorum. Ama sırf bu nedenle savaşa katılmak doğru bir şey değil. Duryodhan da bizim akrabamız. Bunu bir düşün Kana. Bu savaşta iki taraftan da sevdiklerimiz kan dökecek.
Peki biz bu savaşa katılmazsak sevdiklerimizin kanı dökülmeyecek mi? Sevdiklerimizin kanı duracak mı abi?
En azından sevdiklerimizin ölümünden sorumlu olmayacağız. Ve haksızlık etmemiş olacağız.
Evet abi. Eğer bu savaşa katılmazsak elbette kendimizi kan dökmekten kurtarmış olacağız. Ama doğruluğu talep edenleri de kan dökmekten kurtarabilecek miyiz? Birini denizde boğulurken izlemek mi doğrudur? Yoksa onu kurtarmaya çalışmak mı? Eğer suyun akışını değiştireceksek, kıyafetlerimizin ıslanmasından korkmamalıyız. Eğer yeni bir çömlek yapacaksak, ellerimizi kuma sokmaktan korkmamalıyız.
Sen bir savaşçısın abi. Savaşa katılmayarak birliğini kurtarabilir misin? Eğer haksızlığı bitireceksek, o zaman haklı olanın yanında durmalıyız. Çünkü savaş meydanında haklı olanı takip etmemek haksızlıktır abi. Daha önce de aynı hataya düşüp kendi akrabamızı öldürmüştük. Bunu masum insanlar gözyaşı dökmesin diye yapmıştık. Kanha amcayı hatırlıyor musun abi?
Neyse ne Kana. Ben bu savaşa katılmayacağım.
Benim amacım seni bu savaşa katılmaya zorlamak değil abi. Senin verdiğin sözleri tutmak ve senin sözlerini onurlandırmak benim görevim. Ve bunu mutlaka yerine getireceğim.
Hep mutlu olun.
Hep mutlu ol.
Hep mutlu olun.
Hep mutlu olun.
Dilerim her zaman mutlu olursunuz. Lakshmana kızım, baban bir kızın sevdiğini seçme özgürlüğünü kabul ettiği için çok mutluyum.
Duryodhan düşmanlığı bir kenara bırakıp kızının dileğine kulak verdiğin için ben de çok mutluyum. Bu dünyadaki her insan hayat arkadaşını seçmeye ve geleceği hakkında karar verme hakkına sahiptir. Küçüklerin görevi büyüklerine saygı duymaktır ve büyüklerin görevi ise küçüklerin kararlarına saygı duymaktır. Ve ben de bugün öyle yapacağım. Senden özür dilerim Kana. Bugün haddimi fazlasıyla aştım. Senin adına karar verme hakkına sahip değilim. Benim bu savaşa katılmamak için kendi nedenlerim var. Ve senin de savaşa katılmak için kendi nedenlerim var. Ve ben senin nedenini ve senin hakkını elinden almak istemiyorum. O yüzden seni verdiğim sözden azat ediyorum. Bu savaşta kimin yanında olacağın ya da olmayacağın senin kararına bağlı.
Teşekkür ederim abi. Açıkçası beni hayal kırıklığına uğratmayacağını biliyordum.
Vasudev? Ama ama biz ikimiz de senin akrabanız. O zaman kimin yanında olacaksın? Yo, benim demek istediğim şey şu Vasudev. Acaba sevdiklerinin kanını dökmek haksızlık olmaz mı sence de?
Benim için gerçek haksızlık doğru olanın yanında yer almamaktır Gandhar Kralı. Hak savaşında gücü yeten herkes ihtiyaç olduğunda kendi payına düşeni yapmalıdır. Ve ben de bu hak savaşına mutlaka katılacağım.
Bu savaşta kimin yanında olacaksın Vasudev? Bizim mi yoksa Pandava'nın mı?
Desteğimi almak için bana ilk kim gelirse onun yanında olacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.